Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Mucuk serimize yeni bir en iyi seedler videosuyla karşınızdayım. Başlamadan önce şunu söyleyeceğim. Oyunumuza başarımlar gelmiş. Şöyle hemen göstereyim bir kısa. İşte iki yüz elli bina yap, Big Chunk'ı öldür, iki yüz Battle Totem başlat diyor. Bow'la iki yüz kişi öldür falan devam ediyor. Gronk öldür, Guardian öldür, bütün bossları öldür, yüz mob öldür, bin mob öldür, on tane süt al diyor, iki yüz elli kilometre koş diyor, on, on bin kere zıpla diyor, on bin mob öldür falan. Yani gidiyor, ben şöyle geçiyorum yavaş yavaş. Siz bakarsınız durdurup hepsine. yirmi beş kilometre yüz diyor mesela. iki yüz elli buff mobu öldür diyor. Yani bence çok iyi çünkü o tür oyunlar belli bir süreden sonra sıkabiliyor. O başarımları yapmak için oynanabilirlik artar, artabilir yani. Neyse, hızlıca şeyimize geçelim. İlk seed'imiz yedi bir beş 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 altı dört. Creative Mode. Kısacık bir video yapacağım. Hızlıca anlatıp geçeceğim. Şimdi bu aralar sizin sınavlarınız da bitti. Üniversite sınavı, lise sınavı hepsi bitti. Tatildesiniz. Gayet güzel tatilde olmanız. Ya oyuna yüklenebilirsiniz. Tatilinizin tadını çıkartın yani. Hatta Discord'uma gelebilirsiniz. Büyük ihtimal linkte paylaşacağım açıklamasında. Gelin, ben beklerim, muhabbet ederiz. Ben akşamları müsait oluyorum. Ya her gün olmasa da bir iki günde bir beklerim hepinizi. Muhabbet ederiz bol bol. Bu arada dünyanın seed'i de güzelmiş ha. Demirler şeyler falan yakın yani. Hemen girdik buraya. Sword'umuzu, ayakkabımızı, odunumuzu, şeyimizi aldık. Kafalığımızı, steel aksımızı, yine kömürlerimiz ve odunumuz ve bot map'imiz. Bunları aldık. Böyle hızlıca bir arka tarafa bir bakacağım. Bir şey var mı diye hatırlamıyorum çünkü o kadar fazla çektim ki videoyu tekrar tekrar tekrar. Yani size iyi güzel seedler bulabilmek için bayağı bir seed araştırdım. Belki de bine yakın falan herhalde. Girip girip hepsine baktım böyle bir. O yüzden hangisi hangisi artık kafam almıyor. Bu arada dünya bayağı güzel. Ben sevdim. Tek başına oynayacaklar için tercih edilebilir bir dünya.
Malzemeler az değil yani. Ya da dağınık değil, toplu duruyorlar. Orada da var. Başladığınız yerde hatta toplular yani bayağı. Hemen sıradaki seed'imize geçelim. Bu seed bu kadar. Sıradaki seed'imiz hemen açalım ve yazmaya başlayalım. bir iki dört altı altı üç beş iki. Ben bunları açıklamaya yazacağım zaten. Birinci seed, ikinci seed diye. Siz oradan bakarsanız. Hemen Creative Mode'u açalım ve startlayalım. Bu da kısaydı herhalde. Ya böyle on dakikanın altına tutacağım videoyu. Şu an o kadar yorgunum ki gecenin ikisi oldu. Herhalde yirmi defa falan çektim videoyu. Ben video kayıt programının başlatma ve durdurma tuşlarını şeye koymuştum. Numpad'e koymuştum. Diğer oyunlarda pek kullanılmaz. Şimdi bunda seed girerken alışkanlık olmuş. Direkt numpad'le açıyorum. O yüzden bayağı bir sıkıntı yaşatıyor bana. Hemen girelim. Hemen yanımızda doğdu çıktı zaten, gördünüz. Kaskımız, barlarımız, odunlarımız ve kömürlerimiz var burada. Şimdi burası yanlış hatırlamıyorum değil mi? Hatırlamıyorum, evet. Şimdi kapıdan çıktınız, buraya girdiniz, kapıdan çıktınız, sola döndünüz, şuraya doğru ilerlerseniz orada bir tane şey göreceksiniz. Mağara. Oradan da güzel şeyler çıkacak. Hatta şu dağın etrafına da bakarsanız büyük ihtimal şuralarda bir yerde bir mağara daha var. Yan tarafında, arka tarafında daha doğrusu galiba, tam hatırlamıyorum. Ee, bu kartlardan var. Araba gibi olan şeylerden. Çekmelik arabalar. Oradan da ok, biraz altın falan çıkıyor işte. Yani bir, çok fazla bir şey çıkmadığı için göstermek istemedim. Hızlı olsun. Video çok uzamasın. Çünkü orası da yani bunun kadar olmasa da yarısı kadar uzaklıkta. Bayağı uzayacaktı. Hemen kaskımızı falan giyelim. Buraya girelim. Demir, altın kazma, demir, et ve adamantite. Bunlar önemliydi. Bunları öldürelim.
Burada birkaç tane var. Şimdi arkadaşlar burası da bu kadardı. Şunlarla da savaşmak istemiyorum açıkçası. Yorgunum, uğraşmak da istemiyorum. Hemen sıradaki videoya geçeyim. Video dediğimde seed anlayın işte. Artık artık tanıyorsunuz beni. Hemen sıradaki videoya geçeyim. üç yedi iki sekiz beş dört üç altı dokuz iki beş sekiz. Şimdi bu videoyu çekerken o kadar çok sorunla karşılaştım ki. İlk baş numpad sorunu. Çekiyorum. Alışkanlık olmuş, unutuyorum, bir de basıyorum video gidiyor. Farkına da varmıyorum ilk başta, aklıma da gelmiyor, tamam mı? Lan diyorum video kendi kendine duruyor. Sonradan aklıma geldi, ulan numpad'e koymuştum ben diye en son video çekerken kayıt durdurma, kayıt başlatma şeyini. Neyse sonra dedim ki numpad'den yazmayayım. Yazmayayım. Video çektim böyle on beş dakikalık video çektim. Böyle uzun uzun etrafı dolaştım falan filan. Bu arada bunu başlatmadan önce şöyle şey yapayım. Başladığımız nokta burası. Hemen arkanızda şöyle bir tepe var. Şu ikisinin arasından geçip şöyle gideceksiniz. Hemen şu ağacın arkasında size gösterecek, görünecek zaten diyecektim ki heh, korktum. Bir an korkuttu beni. Geç yüklendi. Neyse işte videoyu çektim falan. Lan bir kontrol edeyim dedim. Bir açtım. Görüntü yok. Ses var, görüntü yok. Bu sefer de. Ulan dedim. Hadi sabrımı zorluyor. Son bir defa daha deneyeyim dedim. Bu video çıktı işte. Bunu paylaşmışsam çekebilmişimdir. Bu arada dünya güzelmiş. Hemen yanımızda çok güzel bir altın depoziti var. Arka tarafta da şeyler var da o kadar çok değil. Şu tarafta güzel bir topluluk var. Burada yine altınlar mı altınlar var görüyorum. Ar- İleride bak odun şey demirler falan var. Hemen şuraya girelim. Hemen şöyle çekelim. Şimdi bu videonun özelliği de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu video gerçekten çok güzel. Şey bu video dediğim bu seed gerçekten çok güzel bir seed. Çünkü gördüğünüz gibi grup olarak oynayanlar için çok güzel zırhlar düşürüyor. Bu kadar mı? Bitmedi. Çıktığınız zaman bu tarafa dönüyorsunuz. Şuradan devam ediyorsunuz. Bakın. Böyle geliyorsunuz.
Şurayı açtıktan sonra bir bakıyorsunuz orada bir tane daha var kulübe. Baş bir diyorsunuz acaba nedir nedir, heyecanlanıyorsunuz, bir dönüyorsunuz Blacksmith. Ağzınız böyle kulaklarınıza vuruyor, tamam mı? Bir giriyorsunuz zırhlar, ingotlar ve Mithril Axe. Daha ne ister ki insan? Daha ne ister ki insan? Geliyorsunuz buraya. Pantolonu da yapıyorsunuz. Bir kişiyi full giydiriyorsunuz abi. Yerleri de çıplak dolaşmayacak tabi. Ben böyle giyiyorum. Siz mesela bunu bir kişiye pantolon şey yaparsınız. Göğüslük yaparsınız. Bir kişiye işte kafalık göğüslük, bir kişiye ayaklık göğüslük. Bir kişi sadece adamantite zırhla gezer. Gibi gibi. Burada seed bayağı iyi. Bakın toplu toplu abi hep. Böyle şey değil, bir tane orada bir tane orada gibi değil. Yan yana üç dört tane, beş tane, altı tane hep bu şekilde bir seed bu. Bu seed'de de göstereceğim şeyler bu kadar. Açıkçası bu üçüncü seed'de herhalde. Bakın orada topluluklar var. Burada topluluklar var. Yani başlamak için güzel bir nokta aslında burası. Ya da tepe. Bak şurası ev kurmak için falan güzel. Bir şey diyemeyeceğim. Hakim tepe yani burası. Ben bu seed'i özellikle çok sevdim. Bir kere full setli çıkıyorsunuz. Yani tek kişi için de çok iyi. Ama en az iki kişi ya da üç kişi öneririm. Çünkü diğer zırhlar boşa gitmesin. Ben sevmem öyle şeylerin boşa gitmesini. Neyse, ilk başta söylediğimi hatırlamıyorum. Bir daha söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bol bol da yorumlarınızı bekliyorum. Yakınlarda bir çekiliş yapacağım. Hala da LoL hesabında oyun oynayamıyorum. LoL, MOBA tarzı oyunları eskiden çok severdim. Şu an nedense oynayasım gelmiyor. Ama bir ara onu da otuz iki level yapacağım. Çekilişte yapacağım. Özellikle şöyle söyleyeyim. Şimdiden izleyip videoları beğenip yorum atarsanız çok güzel olur. Çünkü bütün videolardaki yorumları ve beğenileri bu çekilişe katacağım için sizin de faydanız olur. Çok fazla insan olmayacak. Yani bir kişinin yüz elli tane video diyelim, yetmiş beş tanesini beğenip yorum yapmış olması çok büyük farklar açar arada. Çok fazla kişi olmadığı için. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.